Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. altıncı sınıf Türkçe videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fatih Hocam bu videoda nelerden bahsedeceğiz?
Bakalım hemen hocam, bu videoda deyimler ve atasözleri olacak.
Ve aralarındaki farklardan bahsedeceğiz.
Ve aralarındaki tabii önemli farklılıklarla birlikte deyimleri ve atasözleri anlatmaya çalışacağız.
Hemen başlayalım bakalım deyimler.
Hemen başlayalım hocam. Deyimler neymiş? Tanımı bir okuyalım beraber. Bir olayı veya durumu daha somut bir şekilde anlatabilmek için kullanılan kalıplaşmış söz öbeklerine biz ne diyoruz? Deyim diyoruz. Tabii burada
Burada bir öğüt falan yok değil mi hocam? Durumu daha somut bir şekilde anlatacağız.
kesinlikle burada herhangi bir şekilde öğüt verme yok hocam. Çünkü deyimler öğüt vermez. Deyimler ne işe yarar? Deyimler bir olayı veya durumu somut bir şekilde anlatabilmemi sağlar. Bu işe yararlar.
Hmm.
Deyimlerin tek işlevleri, aslında en önemli işlevleri de zaten budur.
Bu.
Herhangi bir öğüt verme yok. Sadece bir durumu anlatmak için kullanılıyorlar. Deyimlerin özelliklerine bakalım hocam. Kalıplaşmış söz öbekleridir bunlar.
Hı hı. Yani kelimeler eş anlamları falan değiştirilemez.
Tabii anonim sözlerdir.
Eş sesler değiştirilemez.
Yani halkın ortak ürünü olan sözlerdir.
Kimin söylediği belli değil.
Kimin söylediği bilinmiyor. Belli değil kim tarafından söylendiği.
Hı hı.
Değiştirilemez. Kelime ekleme veya çıkarması yapılamaz. Hatta deyim içerisindeki bir kelimenin yerine onun eş anlamlısı dahi getirilemez.
Ha, ben kalıplaşmışlarda söylediğim şeyi.
Evet, kalıplaşmıştır ifadesinde sizin söylediğiniz şey.
Hı hı.
Çünkü bunlar koruma altındadır hocam.
Hı hı. Evet.
Türk Dil Kurumu tarafından da koruma altına alınmıştır. Herhangi bir değiştirme yapamıyoruz. Örnek cümlelerimize bakalım hemen deyimlerle ilgili.
Bakalım.
Son günlerde gösterdiği performansla tüm öğretmenlerin gözüne girmeyi başardı. Şimdi gözüne girmek, göze girmek gerçek anlamda böyle gözümüze kalem girmesi gibi bir şey değil, değil mi?
Burada tabii <laughs> gerçek anlamda yok tabii ki. Mecaz anlamda.
Burada göze girmek ne demek? Beğenilmek, takdir, evet, beğenisini kazanmak, takdir toplamak demek.
Beğen, beğenisini kazanmak.
Şimdi burada beğenilmek ifadesi kullanılmamış da göze girmek ifadesi kullanılmış. İşte deyimlerin amacı bu. Yani bir durumu ya da bir e, düşünceyi, bir olayı böyle somut bir şekilde anlatmak.
Hı hı.
Devam edelim, diğer örneğimize bakalım. Yaptığı son hata ile, buradakinin tam tersi. Yaptığı son hata ile iyice ne oldu?
Gözümden düştün.
Gözden düştü. Yani gözden gerçekten bir şey yere düşmüyor değil mi? Değil. Böyle şey gibi, gözyaşı gibi.
Hayır.
Gözden düşmek ne demek? Artık beğenilmemeye başlamak.
Kıymetinin eskisi kadar kalmaması.
Evet, hayal kırıklığına uğratması insanları değil mi?
Hı hı.
Diğer cümlemize bakalım. O çok kurnaz biridir. Bal alacağı çiçeği iyi bilir. Bal alacağı çiçeği bilir.
Hmm.
Yani kimden ne menfaat sağlayacağını, kime ne için yanaşacağını çok iyi bilir anlamında bir deyim.
Ne, ne kopartılır? Evet.
Son cümlemize bakalım. Son örneğimiz. Kardeşi doğunca pabucu dama atıldı.
Yani artık eskisi kadar e, şeyi kalmadı. Popülaritesi kalmadı.
Önemsenmiyor değil mi? Eskisi kadar önemli bulunmuyor. Yoksa gerçekten onun terliğini kimse alıp dama falan fırlatmamış değil mi?
Tabii ki.
Mecaz anlamda düşünüyoruz. Hemen geçelim atasözleri hocam.
Tanımımıza bakalım. Belli bir konuda öğüt vermek için kullanılan kalıplaşmış söz öbeklerine biz atasözü diyoruz.
Öğüt vermek.
Aslında burada öğüt vermek için kullanıldığını söylediğimizde deyimlerle farkını da ifade etmiş oluyoruz. Bakalım önemli notumuza. Deyimler sadece bir durumu somut bir şekilde ifade etmek için kullanılıyorlar. Atasözleri ise mutlaka bir ders veriyorlar. Yani öğüt veriyorlar. Deyim bir durumu anlatıyor. Atasözü ise öğüt veriyor, ders veriyor bana.
Öğüt veriyor. Aradaki farkımız bu.
Evet, aradaki fark bu. Hemen örneklerimize bakalım. Bak buradaki bütün sözler atasözü ve bize öğüt veriyorlar.
Hı hı.
İyilik eden iyilik bulur.
Hı hı.
Ne demek istiyor?
İyilik yap. Sen iyilik yap.
Sen de insanlara iyilik yap ki iyi şeylerle karşılaşasın diyor.
Evet.
Diğer atasözümüze bakalım. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Yani sakin ol, sakin sakin hallet işlerini, öfkene yenilme diye bir öğüt veriyor bana.
Her işini sakin yap. Hı hı.
Diğer atasözümüz ayağını yorganına göre uzat.
Yani cebindeki parana göre harcamanı yap.
Evet, ekonomik olarak e, ekonomik olarak hangi durumdaysan yani kendi durumuna göre davran.
Şartlarına, koşullarına göre e, harcama yap. De ona göre abartma.
Abartma diyor yani, ölçülü ol diyor.
Evet.
Diğer atasözümüze bakalım. Zahmetsiz rahmet olmaz. Bir şey elde etmek.
Yani emek harcamadan hiçbir şey elde edemezsin.
Evet. Emeksiz yemek olmaz gibi değil mi hocam?
Evet.
Yani bir şey.
Ne kadar emek o kadar yemek mi diyor.
<laughs> Evet, öyle bir söz de vardı değil mi?
<laughs> Evet.
Bir şeyleri elde etmek istiyorsan zahmete katlan demek istiyor. Bakalım geldik şimdi örnek sorularımıza.
Hı hı.
İki konumuzu da özetleyen çok güzel iki adet böyle şık kaliteli sorumuz var.
Örnek sorumuz var.
Bakalım birinci sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde heyecanlanmak, panik yapmak anlamında kullanılmış bir deyim vardır? A şıkkına bakalım.
Hı.
Merak etme, yalnız değilsin. Başın sıkışınca bana gel.
Başı sıkışmak.
Başı sıkışmak. Yani zor durumda kalmak bazen.
Evet.
Çözümsüz kalmak, yalnız kalmak anlamına geliyor. E, heyecanlanmak, panik yapmak anlamına gelmiyor bu.
Değil.
Bunu eledim. B şıkkına bakıyorum hocam. Şunun yüzsüzlüğüne bakın hele. Hem suçlu hem güçlü.
Bu gerçek anlamında da kullanmış aynı zamanda.
Evet evet, gerçek anlamda da kullanıyor. Suçlu olduğu halde böyle üste çalış, çıkmaya çalışan tipler vardır ya.
Ha.
Hiç utanmaz, şey yapmaz böyle.
Ne var? Ne oldu yani yüksek sesle müzik dinlediysen?
Ha, ne oldu canım, yere çöp attıysak ne oldu yani, bir kere attık.
Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Ne oldu?
E daha ne olsun değil mi?
Ha.
<laughs> Yani bir adam.
Evet.
<laughs> Burada da böyle hem suçlu olduğu halde üste çıkmaya çalışan kişileri ifade eden heyecan ya da panik anlamı.
Hı, ama burada bir heyecanlanma ya da panik havası yok. <laughs> Aksine rahatlık var.
<laughs> Aksine çok rahat tipler.
Ne oldu ya? Ne dedik ya?
E, ne oldu ya? Ne oluyor? <laughs> Değil mi?
C şıkkına bakalım hocam. Misafirlerin iki saat sonra geleceğini öğrenince etekleri tutuştu.
Hmm, sanki bu değil mi?
Ha.
Heyecanlanmak, panik yapmak anlamı var burada.
Daha sonra bekliyordu demek ki, misafirleri akşam bekliyordu ama erken geldiler, böyle bir panik yaptı. Etekleri tutuştu, yerinde duramaz hale geldi değil mi?
Hmm, evet.
Heyecanlanmak, panik yapmak anlamı aslında C şıkkındaki etekleri tutuşmak deyimimizde var. Doğru cevabımızı bulduk ama işimizi sağlama alalım. D şıkkına bakıyorum. Ağzın güzel laf yapıyor ama beni kandıramazsın. Ağzı laf yapmak değil mi? Ağız nasıl laf yapar?
Yani hani güzel e, konuşuyorsun. İkna kabiliyetin iyi.
Evet, yani hani aslında bir anlamda şey de var hani boş konuşuyorsun demek de istiyor. Yani hani ağzın laf yapıyor ama altı dolu değil bunların yani anlamında aslında olumsuz anlamda bir şey.
Ha.
Yani olumsuz anlamda boş konuşanlar için daha çok kullanılan bir deyimimiz var.
Hmm. Hı hı.
Burada D'yi de doğal olarak eliyoruz. Doğru soru, e, sorumuzun doğru cevabını bulmuş oluyoruz. Geçelim bir diğer sorumuza hocam.
Ve aynı zamanda son soru bu.
Aynı zamanda bizim son sorumuz. Okuyalım. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi mecaz anlamlı değildir? Ha, üç tanesi mecaz anlamlı, bir tanesi mecaz anlamlı değil.
Mecaz bir tanesi değil.
Bakalım. Damlaya damlaya göl olur.
Burada tabii ki şey var. Yani hani e, küçük ufak birikimleriniz zamanla yeri gelir bir servete dönüşür demeye çalışıyor.
Evet, küçük küçük kumbarada böyle para biriktiririz ya.
Tasarruflu olmaktan faydalı bahsediyor. Hı hı.
Hiç böyle normalde umursamadığımız küçük küçük paralardır onlar ama birikir.
Ama gün geliyor o paralar böyle bayağı bir iş çözer oluyor yani.
Kocaman bir sermaye haline geliyor. Demek ki mecaz anlam hocam.
Evet.
Mecaz anlamlı olduğu için A şıkkını eliyoruz. Geçiyoruz B'ye. Gülü seven dikenine katlanır.
Burada gerçek anlamından çok yani hani bir insanı seviyorsan onun bazı sıkıntıları da olacaktır.
Evet.
Eline batacaktır, kanatacaktır belki.
Sadece insan için değil aslında meslekler için de mesela bir mesleği çok seviyorsun ama o mesleğin zor yanları da vardır.
Yani herhangi bir şeyin çetrefilli tarafları da vardır.
Evet, katlanmak zorundasın.
Hı hı.
Biraz onlara katlan, hoşgörülü ol anlamında bir sözümüz B'yi de eliyoruz.
Hı hı.
Çünkü mecaz anlam. C şıkkına bakalım. Bugünün işini yarına bırakma.
Bu ııı,
Mecaz mı?
gerçek anlamında aslında. Yani hani şöyle mesela bugün ödev yapmadın, yarın erteledin.
Evet.
Yarınki ödeviyle beraber daha da arttı. Bir sonraki gün erteledin falan derken iş artık işinden içinden çıkılmaz bir boyuta ulaşıyor. Bu gerçek anlamında kullanılabilir bence.
Kesinlikle bugünün işini yarına bırakma ifadesinde mecaz herhangi bir şey yok.
İşte
Gerçek anlamıyla kelimenin, ifadenin aklımıza gelen ilk anlamıyla bugünkü işlerimizi yarına bırakmamamız gerektiğini söylüyor bize.
yani yarın derken hemen işte bugün salı, yarın çarşamba anlamında değil. Hani e, uzak yakın bir gelecekten bahsediyor yani.
Evet, başka günlere bırakma anlamında gerçek anlamıyla kullanılan, gerçek anlamıyla bir öğüt veren e, sözlerimizden, atasözlerimizden birisi.
Hı hı. Hı hı. E, atasöz
Aslında cevabı bulmuş olduk hocam. Yine de D şıkkına da bakalım. Ayağını yorganına göre uzat. Şimdi uyurken ayağını, şimdi uyurken ne yaptığımızla ilgili bir öğüt değil, değil mi bu?
değil tabii ki.
Belli ki ölçülü ol, durumuna göre davran demek istiyor.
Aynen öyle.
Yine mecaz anlamda kullanılmış bir atasözümüz. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı.